Borsa İstanbul tarafında bundan sonra neler beklemek lazım? Yabancı yatırımcıların TL varlıklara olan ilgisi devam edecek mi? A1 Yatırım Satış Müdürü İrem Özbay değerlendirdi.
Endekste aslında zayıf bir seyir var. Çok haber başlığı vardı. İşte bu gelebilecek olan işlem vergisi en son adıyla konuşulmaya devam ediyor. Burada tabii ki hani ne yönde olacağı ve oranın ne olacağı henüz net değil ama bu piyasalarda baskı oluşturuyor. Mayıs ayında negatif tarafta, yani satış tarafında kapatmış yabancı yatırımcı. Hani bu özellikle Temmuz ayından sonra biz buranın ivmelenmesini bekliyoruz. Hem gri listeden çıkma beklentisi, hem CDS risk primlerinde yaşanabilecek geri çekilmeler, hem de Moody's'in kredi not görünümündeki iyileşme şu aşamada geri çekilen ve 10 binleri artık direnç olarak, destek olarak takip eden piyasada bir moral unsuru olarak karşımıza çıkar açıkçası. Bayram haftası ve bu nedenle de kredili pozisyonlarındaki yatırımcıların hani buradaki maliyetleri oldukça yüksek. Bu nedenle de burada da bir tasfiye gidilebilecektir. Bu da tabii ki piyasada satışı ve hacmi düşürecek unsur olarak karşımıza çıkar. Bunun etkilerini hissedebiliriz borsada. Bunun haricinde de ama genel olarak yani görüntüyü bozan bir durum yok ama genele yayılan bir satış var. Yabancı yatırımcıların her ne kadar hisse senedi tarafına satışta olduğunu gözlemlesek de tahvil tarafındaki alıcılı seyrinin devam ettiğini gözlemliyoruz. Tahvil tarafına bir ilgi var. Burada carry trade konusu, yani carry trade'e ilginin artması devam ediyor açıkçası. Bununla yönelik olarak da aslında yabancı yatırımcıların da yabancı kurumların da daha doğrusu raporlarını gözlemleyebiliyoruz. Buraya bir ilgi var ve bu ilginin de ilerleyen süreçte devam etmesi beklenebilir. Şimdi Haziran ayının sonunda bir karar açıklanacak. Gri listeden çıkma beklentisi artık çok yüksek. Sayın Mehmet Şimşek'in de konuşmalarında hep vurgu yaptığı bir konu bu. Gri listeden çıkma beklentisi tabii ki ileriye yönelik olarak buraya gelecek olan aslında uzun vadeli yatırımların da yani sıcak para dışındaki yatırımların da aslında uzun vade gelecek yatırımların da önünü açacak bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. CDS'lerde yine aynı şekilde bakanın açıklaması vardı. CDS'lerde 100 baz puana kadar bir düşüş beklentisi içerisinde olduklarını söyledi. Bu çok önemli bir vurgu. Buradaki risk priminin düşmesi hem içeride bankacılık, bankaların da pozitif etkileyen bir unsur olarak karşımıza çıkar. Hani endeks tarafıyla alakalı şu andaki oradaki yaşanan geri çekilme oldukça pozitif etkileyebilir.